Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün uzun bir aradan sonra tekrar sizinle beraberim. Neredeyse bir aylık bir aradan sonra. Peki bir aydır niye yoktum? Çünkü sınav haftası. Bugün yine aşamalı kasıyoruz. Aşamalı ben bir tık ilerledim. Yani gördüğünüz gibi elmas 2'ye kadar ilerledim. Evet, niye elmas 2'ye kadar ilerlediğimi sormayın. Fazla uzatmadan başlayalım o zaman. Daha söyleyecek bir şey bulamadım. Ödül avı sığınak. Burada ne alsam? Surge alacağım ama Dynamike yasaklayacağım burada ilk başta ben. Şimdi Dynamike nerede? Dynamike buralarda olmalıydı. Evet. Burada. Bir de ben şuradan Surge oynamak istediğimi belirledim. İnşallah Surge yasaklanmamıştır. Çok korkuyorum. Tamamdır. Bakalım Mr. J'ye ne olacak? Colt aldı. Yani o kadar güzel bir set yokmuş. Can, yani can diyorum. Hız artı can almış. Artık belki oyun adam akıllı bilmiyor olabilir. Hadi bakalım. Oyun arkadaşlar gelen güncellemeler beni çok şaşırttı. Açıkçası yani artık kaç. Uf, çok iyi kaçtım. Dediğim gibi oyunda artık hani sonsuz aksesuar olması çok hani delice bir şey. Allah Allah, sanki adamlar bot gibi oynuyor ama bot değil bunlar. Şu adam bayağı kötü oynuyor da. Mermilerim bitti. Hadi bakalım. Barley öldü. Evet, 4. seviyeye ulaştım ama şu an basmayacağım. Eğer hani bir yerde ihtiyacım olursa kullanabilirim. Ve buf. Şuradan da artık şu adamı tebrik edeceğim de. Elmas 3 mü? Hayır, ben elmas 3 olmak istemiyordum ama. Tamam doğru, ben elmas 3'e kadar gelmiştim arkadaşlar. Özür dilerim. Elmas 3'e kadar geldim, elmas 2'ye kadar değil. Buradaki mesela Piper. Colt yasaklamayın da Colt yasaklar hiç karakteri oynayamam. Kim? Nani bence. Şuradan da Colt oynayacağım vereceğim ama Colt o kadar iyi oynadığım söylenemez. Köfte adam, bir Türk arkadaş var yanımızda.
Hadi bakalım. Yani güzel. Yani yine aynı karakter yasaklamışlar. Yine neredeyse aynı karakteri yasaklamışlar. Yani el Jerry. Oha. <laughs> Bismillah.
Time for trouble. Watch out, here I come.
Of. Evet, Maze'nin vuruşu çok fazla vuruyor. Dediğim gibi Colt o kadar iyi oynayamıyorum. Of, zehirden öldüm ya. Şöyle bir bakayım diyeceğim de. Dur. Otomatik kalsın. Arkadaşlar bu seferki videoda hani derken inşallah sınavlarınız iyi geçmiştir. Konuşamadım bir an. Özür dilerim. İnşallah sınavlarınız iyi geçmiştir. Kötü geçmişse de yani yapacak bir şey yok. Yani bu videoyu biraz daha uzun tutmaya çalışacağım. Oo, internet çok kötü oldu. Sanki siz çok iyi oynuyorsunuz da. Ne yapalım kardeşim, zehirden öldük. Çok çok gece. Aha Allah Krobu. Ay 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 Maisie. Aksesuar bas. Hadi al be onu. Evet bir de bu seferki videoyu biraz daha uzun tutmaya çalışacağım ve adamın hiperi varmış. Ben görmemişim adamın hiperi olduğunu. İnşallah ona 5000 altın vermemişsindir. Tamam, kestik adamı. Hayır hayır, bir tek ben kaldım demeyin. Ha tamam. Spike varmış. Gayet iyi gidiyoruz. Gayet iyi gidiyoruz.
Oo, süper gitti bir de. Süper çok boş gitti. Galiba öleceğim ben. Çok ucucaydı. Az buçuk bir bekledim ben orada canım da olsun diye. Griff az sonra ölecek gibi bir his kapladı. Ah be, Griff değil, ben öldüm. Çok kötü aldım orada ama. Hadi be, öldürürsün Jerry. Helal Jerry. Larry Lovely. Ama yanına V koyması gerekiyor. Bir saniye. Hadi at onu kafasına. Helal Jerry kesinlikle bir kudos hak ediyor. Evet. Tebrikler yani. Ve evet, başka bir maç daha. Bakalım bu videoda gizemliye ulaşabilecek miyiz? Ben gizemliye ulaşamayacağımızı düşünüyorum. Yani yalan söylemeyeyim. Gizemliye ulaşabileceğimizi düşünmüyorum. Kim yasaklanabilir? Kim? Ben gidip Grom yasaklayacağım. Grom çok OP oluyor burada. Yani Grom her yerde OP. Şuradan da Frank oynamak istediğimde belirteyim. Burada Frank çok iyi gidiyor. Ya Surge mu oynasam? Bakarız artık. Haritayı da bir kontrol ederiz. Bakalım haritaya. Hadi Frank olsun o zaman. Ne bileyim, çok arada kaldım. Bir de yeni karakter Lumi gelmiş. Ama şu şey çalan özellikler var yani, mermi çalan özellikler. Yani herhangi bir karakter onu kullandı mı bence direkt yani hiçbir olayı kalmıyor. Emzi kimse yasaklamadım ya. Maşallah içimizden geçecek bu emzlerde de. Oo, ölüyordum. Bu ne ya, adamlar çok kötü domine ediyor bize. Adam emzmeyin çıktı. Hadi be, öldürün mü? Bir canı kaldı adamın ya. Altına bakmam gerekiyordu. Süper olduğunu fark etmedim. Hadi bakalım. Hayır ya. Hayır ya. Tam şeyin ortasında. Oo. Bir an Mortis'in süperinin de hani geri döndüğünü sandım. Korktum bir an, ben öldüm burada dedim.
Hadi bakalım. Şu an ilerideyiz denmez. Ama yine iyi gidiyoruz. Ben biraz ortada domine edeceğim. Domine edeceğim değil, ortada kalacağım. Ölüyordum, öleceğim. <coughs> Bum. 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 Ah. Ah. Sinirlendim. Arkadaşlar hemen geliyorum. Bir dakika bekleyin. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Uzatmadan devam ediyorum. Nefret ediyorum. Yasakla Mortis'i. De hemen şey oynamak istiyorum. Stu. Bakalım bu arkadaş neyi yasaklayacak? Jin. Yo. Leon. Evet, karşı takımın yasakları da böyle bir yasak. O Rico'yu yasaklamışlar. Evet, bir de Rico benim eski main'imdi. Eski main'im hatta. Geri kasmaya karar verdim. Öyle aslında işte epik bir olayı yok. Devam. Uf, kaç. Ölüyordum. Tamam. Oo, adam 5 canla clutch yaptı. Ama clutch yapmak için bildiğime göre hani fight da atman gerekiyor. Tuttum. Tüh be. Tamamdır. Problem yok. Hiperim dolmak üzere. Top gidiyor ama neyse. Bana şöyle bir anda topu vermeyin ya. Koş. Tamamdır, hiperim doldu. Hiperim dolu.
Hayır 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 hayır. Gol girme, gol girme, gol girecek. Oo, çok çok korkutucu bu oyun modu ya. Oo, oyun çok kasıyor. Oo, çok kötü öldüm. Oo. Hadi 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 bas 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 bas. Hayır. Ya biliyordum böyle olacağını ya. Ama helal olsun. Adam çok iyi oynadı. Evet. Biliyordum gizemliye ulaşamayacağımı. Her neyse. Tekrar oynayalım. Üzülmeye gerek yok. Üzülmeye gerek yok. Sıcak bölgede kim yasaklanabilir? Ben açıkçası Grom... Hayır ya. Artık Surge oynarız. Kim yasaklanabilir ki? Ben gidip yine Grom yasaklayacağım ya. Tamamdır, Surge alalım o zaman. Hani başka böyle modda oynayınca aşırı işime yarayan bir karakter yok. Özellikle bir de bu. Şöyle. Aa, adını unuttum. İşte şeydi ya. Her neyse. Adam bir an öldürdü sandım. Adam ölmüş. Bir şey söyleyeceğim. Adamlar çok kötü içimizden geçtiler. İşte az buçuk bir süper kasıyoruz. Evet, çıkamayacağımızı biliyordum açıkçası gizemliye. Çıkamayacağımı hatta. Adam hiper bile kasmış ya. Hiper bile kasmış.
Zor kastık süper ha. Bir girsem ortaya. Bırakayım diyeceğim, bırakamıyorum.
Somebody call for Surge.
Her neyse. Yasaklı Kenji. Çünkü ben şey oynayacağım. Frank. Hemen şuradan da Frank oynamak istediğimizi söyleyelim. Var ya, Frank yasaklamışlarsa artık Surge oynarız. Surge yasak. Frank olsun. Ben de böyle özellikle yani yüksek olan karakterleri seçmeye çalışıyorum ki hani başka insanlarda belki hani bende düşük olan şeyler nedir? Karakterler başka adamlarda yüksek olabilir diye de çok kötü internet kasıyor. Çok kötü internet kasıyor bir de. İnternet kasıyor ne? İnternet gidiyor. İnternet kalmadı, kalmadı. Şu internet gidiyor emojisini benim zorunluluk olarak almam gerekli. O Mortis duvara yapıştı. Yapıştırıcıyla yapıştırdılar adam duvara. Bir süper daha doldurduk. Hiperimiz de dolmak üzere. Yani doldu dolacak. Aha ya 53 kere top bana geldi. Vuramadım ya. Tamam, hiperim de süperim de var. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bas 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 bas. Hayır ya, hiçbir şey yaramadı. Menzilim yetmedi ki ya. Allah Allah. Oh.
Bismillah. Heh. Yok ya, kaybedeceğimiz belliydi bir tık ha. Benim internetim gitti ya. Oradan çok kötü kaybettim. Oo, elmas 2'ye düşeceğiz neredeyse.
It's party time!
Çok sıkıntı. Yani o zaman dedim yavaştan videoyu bitirelim o zaman arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.